Prensese geldiğimi haber verin.
Kendileri burada değil hünkârım.
Nasıl değil?
Prenses dairesine götürdüm.
Buyursunlar.
Hünkârım.
Kimden izin aldın çıkarmak için?
Ee, ben çıkarmadım hünkârım. Aksine kaçmak üzereyken gemide yakaladım.
Kaçmak mı? Kim yapabilir bunu? Kim yardım etmiş? Hürrem.
Ne yapmamı istersiniz hünkârım?
Gidelim.
Saraya mı gidiyoruz?
Şehre inelim. Ayas Paşa'dan gelen havadisler iyi değil. Veba yayılıyor. İnsanlar ne halde görmek istiyorum.
Hünkârım her türlü tedbiri aldık. Bizzat alakadar oluyorum. Emniyetiniz için sarayda kalmanız iyi olur.
Sarayımın içine kadar girmiş zaten bu illet. Kullarımdan ayrı kalamam.
Sultan Süleyman Han Hazretleri!
Hünkârım bu illet hastalıktan kaybettiğimiz kullarınızın akrabalarını buralara toparladık. Annesini babasını kaybetmiş çocuklar, eşini kaybetmiş adamlar, dul kalmış kadınlar, torunlarına bakmaya çalışan yaşlı insanlar. Hepsine el uzatmaya gayret ediyoruz hünkârım. Ee, ilaveten emniyetiniz için fazla yaklaşmazsanız iyi olur hünkârım.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Sağ olun hünkârım. Devlet-i Aliye dertlerinize merhem olacaktır. Şikayetlerinizi söyleyin, çekinmeyin. İbrahim Paşa, kullarımın dertlerine tez çareler bulunsun. Eviniz, aileniz, aşınız, sabiniz devlet-i aliyenin güvencesi altındadır.
Allah sizden razı olsun hünkârım.
Adın ne senin?
Adım Halil.
Ailen nerede?
Annem öldü, babam hasta. Kardeşimle yalnız kaldım.
İbrahim Paşa.
Hünkârım.
Bu iki çocuğu Sıbyan Mektebi'ne yazdırsınlar. Bakımlarını, eğitimlerini üstlensinler. Dul eğitimlerde tespit edilsin, maaş bağlansın. Kimse mağdur edilmeyecek.
Baş üstüne.
Hatice'm, benim kıymetli kardeşim. Kederim büyük elbet. Lakin sakın ölümü düşünme. Allah'ın verdiği canı ancak Allah alır. İbrahim'le bizimle uzun bir ömür var önünde. Saadet içinde. Bugünlerde geçecek elbet.
Nasıl geçer? Kendi evladını öldürmüş bir insan. Nasıl unutur bunu? Siz unutabilir miydiniz?
Sultanım düşünmeyin böyle. Size söz veriyorum. Ben hep yanınızda olacağım. Acı bir rüzgar gibi esip geçecek. Tekrar huzur gelecek hanemize.
Huzur yok artık İbrahim. Bizi sen lanetledin.
Yatak, bu oda, bu saray benim mezarım artık. Kızım. Anne uyumak istiyorum. Sarıl bana. Gel, gel kızım gel.
Hatice'min söylediklerini aldırma. İnsan böyle zamanlarda sevdiklerine kızar, onu suçlar. Onun sevgisinden, sabrından medet umar.
Hünkârım, belki de ilk defa bu kadar çaresiz hissediyorum kendimi. Sultanım gözümün önünde acı çekiyor. Ben bir şey yapamıyorum. Neyle teskin edeceğimi bilemiyorum.
Gördünüz değil mi halini? İçim ürperiyor.
Hatice'min daha fazla burada kalması iyi değil. Bir an evvel uzaklaşması lazım. Siz en iyisi onu alın Edirne Saray'a götürün validem.
Hakkım var aslanım. Aksi halde onu kaybedeceğiz. Daye, derhal hazırlığa başla. Yarından tezi yok, yola revan olacağız.
Elbette sultanım.
İlaveten herkesi tembihle. Hatice'nin canına kastettiğini kimse bilmeyecek. Bilenler de unutacak.
Kazasker efendiler. Bir mülhit benim divanıma gelmiş. Hazreti İsa, Peygamberimiz iki cihan fahrinden daha üstündür diye laflar ediyor. Siz layığıyla bir cevap bulup bu mollanın hakkından gelemiyorsunuz.
Benim adıma, benim divanımda böyle yargılama olmaz. Yarınki divanda bu davaya Şeyhülislam Hazretleri baksın. Hem böylece onun ilminden belki bir nebze siz de nasiplenirsiniz. Sen İbrahim, sen nasıl müsaade edersin buna?
Hünkârım.
Ağzını açıp tek laf dahi etmiyor.
Paşam? Hekim çağırın hemen. Vaziyet nedir hekimbaşı?
Beyim çıkmanız lazım. Size söylemiştim, bulaşıcı olabilir.
Paşamızın nesi var? Bir şey söyleyin.
Henüz bir şey diyemem. Durum ağır, ateşi çok yüksek. Bir an evvel ateşini düşürmemiz icap ediyor.
Niko. Patera.
Şuur da gitti iyice. Ateşi bir an evvel düşmezse kaybedebiliriz.
Zaten hasta dönmüştü seferden. Kaç defa söyledim ona kendini yorma diye. Ama dinlemedi beni.
Benim de hatam var. Divan boyunca halini fark edemedim.
Nasıl İbrahim? Ne olmuş?
Hünkârım, belli değil. Hekimlerimiz ne lazımsa yapıyorlar sultanım. Allah'ın izniyle atlatacak paşamız.
Onu görmek istiyorum artık. Yanında olmak istiyorum.
Hatice'm. Hekimleri duydun. Bulaşıcı olabilir, gitmene izin vermem. Kendini de evladını da tehlikeye atma. İbrahim kuvvetlidir. Her türlü melaneti atlatacaktır.
Haydi sen git evladınla alakadar ol. Vali Bey, Yasef Efendi'ye haber gönder, derhal gelsin bizzat alakadar olsun paşayla. Sen de burada kal. Paşayla ilgilen. Saraya da haber gönder, Hatice'mi yalnız bırakmasınlar.
Merak buyurmayın hünkârım.
Allah İbrahim'e uzun ömürler versin. Aksi ihtimali düşünmek bile istemem. Zira buna şahit olmak da istemem. Bana onun iyi haberlerini getir Malkoçoğlu. Evet, ne yazıyor?
Saray, sarayda bir türlü kendimi kabul ettiremedim. Ustalar gitmemi istiyor. Sevmiyorlar beni burada. Ha, burada yazısını okuyamadım. Karışıyor.
Bir sonraki sayfayı çevirin sultanım. Zira orada sizin ve hünkârımızın adı geçiyor. Şayet okumak istemiyorsanız ben Rusça bilen bir cariye getireyim.
Gerek yok, ben okurum. Bugün Has, Hasbahçe'de Hürrem Sultan ve Sultan Süleyman'ı ilk defa beraber gördüm. Kalbim yerinden fırlayacaktı. Hürrem Sultan mutsuz gözüküyordu.
Benden resimlerini çizmemi istediler. Nasıl yaparım bunu? Onu, onu her gö gö gördüğümde
Evet.
e, e, onu her gördüğümde nefes, nefesim kes kesiliyor.
Hünkârım, paşam,
Hayrola Sümbül, nedir bu telaşın?
dilim varmıyor hünkârım.
Söylesene be adam.
Hatice Sultanımız
Ne oldu sultanıma?
az önce bir haber geldi. Sultanımız canına kıymış.
Ne yaşadığını söyle çabuk.
Billahi bilmiyorum paşam. Canına kıymış dediler.
Hatice!
Valideme haber verdiniz mi?
Daye Hatun şimdi yanındadır hünkârım.
Allah'ım sen koru Hatice'mi.
Nilüfer, hemen has bahçeye in. Terasın altında bir yerde defter var. Kimseler bulmadan al sakla onu.
Tamam sultanım.
Koş koş.
Gülşah nereye kayboldu?
Bilmiyorum sultanım.
Validem? Gülfem? Ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Hatice.
Ne oldu?
Affedin paşam, benim hatam. Yalnız bırakmamalıydım. Çok üzgünüm paşam.
Sultanım. Durumu nasıl?
Paşa Hazretleri çok kan kaybetmiş. Biraz daha geç kalsaydık kurtaramazdık.
Sultanım. Hatice'm.
İbrahim.
Yaşıyor hünkârım. Allah'ım bağışladı onu bize.